Herkese selamlar arkadaşlar. Ben EnesBRT. Yeni bir Stick War videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün artık Stick War 3 videolarına başlıyoruz Türkçe olarak. Yeni bir hesap açmaya karar verdim. Artık sıfırdan başlayıp yükseklere doğru kasacağız ve böylece size oyunu anlatmış olacağım. Hani oyunda nasıl taktikler yapılır, nasıl iyi oynanır onları göstermeye çalışacağım. Siz de yorumlarda zaten bunu yapmamı istiyordunuz gördüğüm kadarıyla. Çok fazla yorum yazan oluyordu. O yüzden böyle bir karar aldım diyelim. Umarım siz de beğenirsiniz. Onun dışında 2000 abone olduk arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim ve son videolara gerçekten ilginiz çok fazla oluyor. Bu da gerçekten beni mutlu etti. Umarım diğer videolarımı da seversiniz diyelim. Şimdi hemen başlayalım. Yeni bir hesap açayım ve sıfırdan hesabımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, hesabı bağladım. Şimdi hesabı da bir ismimizi değiştirelim istiyorsanız, kullanıcı adımızı. Evet, ismimizi de Enes Berat yaptık. Ve hesabımızı açmış olduk arkadaşlar. Şu profil resmimizi de bir değiştirelim, ne yapalım. Şu an gerçi hiçbir şey açık bile değilmiş. Evet, gördüğünüz gibi tamamen sıfırdan bir hesap. Hiçbir şey açık değil. Aa, bu varmış lan. Bunu yapalım. Başka hiçbir şeyimiz de yok. Gördüğünüz gibi. Hemen bugün isterseniz bir maç atalım arkadaşlar. 1v1 multiplayer maçı atalım. Gördüğünüz gibi şu an kupamız yok. Öncelikle yerleşme maçlarını tamamlamamız gerekiyor. Şuradan hemen bir top decklerden bir deste seçelim. Hiç uğraşmadan. Şu deste iyi gibi arkadaşlar. Hemen şu desteği alalım. Zaten arkadaşlar ben staff desteleriyle oynamayı da seviyorum. Yani şu zombi çağırma şeyi Summoning Staff'la beraber oynamayı çok severim normalde de. Biliyorsunuzdur ana kanalda videolarımı izlemişseniz eğer. O yüzden hemen lafı uzatmadan bir maç atalım. Bakalım rakibimizi hemen bulacak mı? Guttural Buzzard diye bir rakip buldu ama bizim ismimiz niyeyse hala eski isimle gözüküyor burada. Heh. Evet, 1135 kupalık bir rakip. Rakibimiz kolay geldi. Biz hemen bir madenci iki şeyle oynayalım diyeceğim de. Bu arada ben klavyeden oynuyorum arkadaşlar şu an. Ona alışmaya çalışacağım biraz. O yüzden biraz kötü de oynayabilirim şu anda. Bu arada evet, şu an bu açıkmış. Masaüstü modu da açıkmış. Bu yüzden biraz kötü oynayabilirim aslında arkadaşlar. Hatta hiç alışkın değilim. Lan, hiç alışkın değilim ve oyun niyeyse kasıyor abi. Oyunumuz biraz kasıyor. Bu biraz beni üzdü. Niye böyle?
Hemen bir Mine Russell basalım. Neyse ilk rakibimiz için kolay olacağı için çok bir şey bilmemize gerek yok da. Abi böyle oynamak çok zormuş ya. İlk defa klavyeyle oynuyorum desem yalan olmaz arkadaşlar. Neyse ki rakiplerimiz düşük kupa ve bizim bu şey destesiyle kolay bir biçimde yenebiliriz. Zombi çıkarma destesiyle. Gördüğünüz gibi zombilerimiz geliyor. Rakip zaten çok bir şey yapamayacak bize muhtemelen. Biz kolay bir biçimde yeneceğiz. Gördüğünüz gibi zaten rakip hemen geri kaçtı. Şu Sickle da geri kaçırabilirsek iyi olur. Abi kontroller çok zor geliyor ya bana şu an niyeyse. Tuşlar çok mu küçük abi? Her şey çok küçük geliyor. Basamıyorum. Alışmadığım için herhalde ya. Eyvah, yanlış şeye bastık. Biraz buna alışması zor olacak arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Böyle oynamak istiyorum. Videoları da çekme kolaylığı açısından. Abi ama bu madencileri ben biraz basana kadar <laughs> zaman geçiyor bayağı bir. Spearton'ımız gelsin de hemen saldıralım biz. Eclipse basmamıza bile gerek kalmayacak muhtemelen. Armor'u yükseltelim. Adam Zyphos basmış. Hemen saldıralım. Zyphos'la bize çok bir şey yapamaz zaten muhtemelen. Spearton'u kontrol etmek istiyorum ama çok zor. Abi ne zormuş bu klavyeyle nasıl oynuyor millet, ben anlamadım. Evet, adamın bütün ordusunu yok ediyoruz şu anda. Adamın bütün madencilerini yok ettik. Adam hala bizim iki tane Sickle Wrath'ımızı öldürmeye çalışıyor. Hiçbir şansı yok arkadaşlar. Bu deste güçlü. Gördüğünüz gibi zaten Grandmaster'daki, pardon Grandmaster diyorum, Stick God'daki en güçlü deste. Şu an en fazla kullanılan deste daha doğrusu. Balon da basalım da adam hiçbir şey yapamaz. O yüzden hem kullanış açısından da kolay. Bu desteği hemen oyunun başında, yani oyunu çok bilmiyorsanız bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten kullanması kolay. Abi bu arada bu kontrollere ben nasıl alışacağım ya? Çok zor geliyor şu anda. Nereye kaçıyorsun birader? Oğlum bu Zyphos da bütün herkesi doğradı. Biz heykeli yıktık mı? Bu arada heykeli de yıkamamışız.
Abi çok küçük kalıyor her şey. Ben bunlara basmakta zorlanıyorum. Evet, sonunda adam pes etti. Helal olsun. Daha fazla uğraştırmadı bizi ve gördüğünüz gibi çok büyük bir üstünlükle adamı yenmiş bulunuyoruz. Bakalım kaç kupa verecek? Tabii ki kupa vermeyecek. Kazandın diyor. 5 maç daha oynarsak bir kupaya yerleştirecek bizi. Maçımızı kazandık şu anda. Şu an burada vay lan bu ne lan böyle? 696 milyon 956 bin 455.yiz arkadaşlar şu an 0 kupa olduğumuz için. Ve 222 kupaya kadar düşenler varmış. Vay be. Bunu nasıl becerdiniz lan? Herif durmadan kaybediyor herhalde. Birilerine pes ediyor. Gördüğünüz gibi bir maç attık ve kazandık arkadaşlar bu maçı. Ancak kaydetmemişim. O yüzden bir maç daha atacağım. Hemen de bir maç aratalım. Evet, çok bekletmeden buldu ve Zuhal diye <laughs> birisini buldu. Acaba Türk bir mi Zuhal? Ya da yabancı da olabilir. Kız oynayan var mı bu oyunu bilmiyorum. Ve 1304 kupaymışız. Bize direkt 104 kupa vermiş demek ki ilk maçtan. Abi ben bu kullanıcı kontrolüne de alışamadım arkadaşlar. Klavyeden oynadığım için şu anda. O yüzden zorlanıyorum gerçekten. Ama sıfırdan başlıyoruz. Zaten rakipler başlangıçta kolay gelecek. Hemen Mine Russell'ı basıyorum ki madencilerimiz hemen hızlansın. Ve daha hızlı çalışsınlar. Ve hemen bir zombimiz çıksın diye. Evet, onu geri kaçırmamız lazım. Lütfen ölmesin o. Biraz bakalım, adamın okçusunu oyalamaya çalışacağım. Ama bunu tek bir skill Wrath'la yapmak hiç kolay değil. Hatta skill Wrath'ımızı kaybedeceğiz. Pro bir oyuncu olsa şu anda o okçuyu <laughs> çok güzel kullanırdı ve bize çok büyük zorluk çıkartırdı. Ama rakibimiz tabii ki 1300 kupa ve çok bir şey yapamıyor. Bu sefer hemen Eclipsor basacağım arkadaşlar. Spearton basmak yerine. Önceden bir hava üstünlüğümüz olsun ve uzaktan vurabilecek bir birliğimiz olsun istiyorum. Spearton'da basarız. Bu arada adamın hiçbir şey yoksa saldıralım diyecektim. Bir tane okçusu varmış. Savunmaya çekilelim. Evet, adamın alevli okçuları geliyor. Hemen bir Spearton basalım. Direkt savunmaya çekilelim. Biz Spearton'ımız gelince beraber saldırırız. Zaten balonumuz da var. Adamın okçu basması iyi arkadaşlar. Okçularına karşı direkt balonla onları savuşturabiliriz oklarını. Evet, birazcık kontrollere yavaş yavaş alışmaya başladım sanki. Bir tane daha Spearton basalım. Spearton'ımızı kontrol edelim, saldıralım şimdi.
Mine Russell geldikçe de basmaya devam ediyorum ki hızlıca şey yapalım. Bu arada Sickle Wrath'lar bizden hızlı koşuyor garip bir şekilde. Evet. Saldıralım. Balon da basacağım hemen gerekince. Zaten manamız da var. Herifte de şey varmış. Evet, balonun okçularını dodge'ladım, oklarını. Şimdi Spearton'la tanklayacağım. Çok bir kontrol yapmamıza da gerek yok. Yani karakterleri kontrol etmemize de gerek yok. Sadece Spearton'ı en öne çekip Sickle Wrath'lar arkadan halledecek zaten. Evet, adamın şu an zaten burada işi bitti. O adam şey basmış. Sickle 1 basmış. Sickle Wrath'larımızın liderlerini basmış ama Sickle Wrath'larımız Sickle 1'e ihanet etti ve bizim saflarımıza katıldı. <laughs> Falan böyle saçma sapan bir hikaye uydurdum şu anda. Evet, ordumuzu kaybediyoruz. Ama adamın da hiçbir şey kalmadı zaten. Şu okçusunu da öldüreceğim de abi öldüremiyorum ha. Hadi. Eclipse geri kaçalım. O Eclipse görüyor oradan şerefsiz okçu adama bak. Hadi artık abi pes et de bizi uğraştırma Zuhal daha fazla. Evet, sonunda pes etti o da. Artık kazanamayacağını anladı. Çok rahat bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar bu maçta. Gördüğünüz gibi hiç efor bile sarf etmeden kaç dakika? 210 saniyede yenmişiz. Yani 3,5 dakikadan kısa bir sürede yendik adamı. 3,5 dakikada yendik daha doğrusu. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci winimizi de alıyoruz. Hatta bir maç daha atalım isterseniz. Aynı desteğiyle yine devam edelim. Zaten ilk rakiplerimiz dediğim gibi çok kolay geliyor. Evet, yeniden rakibimizi bulduk ve Finiki Heron diye bir adam. Rakibimiz ismi buymuş. Ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. Evet, 1434 kupaya çıkmışız ikinci maçımızın sonunda. Hemen bir madenciyi manaya gönderiyorum. Lan nasıl onu geri gönderdim? Klavyeden bir tuşlara bastım. Yanlışlıkla geri gönderdim. Neyse, hemen bir madenci manada, bir madenci altında. Hemen onu manaya gönderip Mine Russell'a basıyorum. Üçüncü madenci gelince. Bunları da hızlıca çalıştırıyorum arkadaşlar böyle.
Bu arada arkadaşlar ben bu destenin normalde şey versiyonunu kullanıyordum bildiğiniz gibi. Kılıçlı Sickle Wrath yerine kılıçlı alıyordum. Balon yerine de bir general alıyordum. Genelde Wrathnar falan oluyordu. O şekilde oynuyordum. Ama bu versiyonu yani oyuna yeni başlayanlar için daha ideal ve zaten şu an Wrath'ları kullanamıyoruz. Ya satın almamız gerekiyor ya da kullanamıyorsunuz <laughs> arkadaşlar bildiğiniz gibi. Direkt balon basacağım. Çünkü 150 manam var. Hatta basalım hemen. Ve adam şu an hiçbir şey yapamıyor gördüğünüz gibi. Adam geri kaçtı. Castle harcılarında böylece bloklamış oluyoruz ve düşmanın heykeline çok fazla miktarda hasar vereceğiz şimdi. Şu Sickle Wrath'ı biraz geri kaçıralım. Ölecek çünkü derken öldü zaten. Kaçıramadık. Şimdi savunmaya çekilebiliriz arkadaşlar. Düşük kupada olduğu için arkadaşlar direkt böyle hızlıca düşmana saldırınca adamlar ne yapacağını şaşırıyor. Geri falan çekiliyorlar. Ve çok kolay bir biçimde rakipleri indirebiliyoruz. Siz de oyuna daha yeni başladıysanız bu desteği kullanabilirsiniz dediğim gibi. Gördüğünüz gibi adam kaçıyor ve ekonomisini mahvediyoruz. Ve durmadan saldırıyoruz. Adam <laughs> şaşırdı gördüğünüz gibi. Hemen bir Spearton da basalım da. Ha bak, öndeki adamı vursanıza, niye arkadakileri vuruyorsunuz siz? Hatta Eclipse Orb bile basmamıza gerek yok yani. Rakip çok kolay zaten. Adamın işi burada bitti zaten. Hemencecik saldırmaya devam edelim. Spearton'ı öne çekiyorum ki Spearton'la beraber Sickle Wrath'ları da savunuyoruz. Ve çok kolay bir biçimde bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar. Kaç dakika? 3 dakikadan kısa sürede galiba kazanacağız. Direkt heykelini yıkıyoruz hem de. Pes de etmiyor rakip. Ve 3. maçımızı da çok rahat bir biçimde kazandık. Ne? İkinci win mi? Dalga mı geçiyorsun? 3 tane maç kazandım ben. Oğlum bu oyun harbi. Harbi arkadaşlar bu oyun biraz salak bir oyun ya. Ulan 3 tane maç oynadım ya ben hani. Bak 3'ünde de kazandın diyorsun. Herhalde bir hata oldu orada. Her neyse bir sonraki. Herhalde orada bir hata oldu. Muhtemelen o 3 maç kazandık da. Orada bir öyle bir saçma bir şey gözüktü. Nedense.
Ya da bir bug oldu, bilmiyorum artık. Bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda isterseniz yorumlarda eğer yazarsanız sizin destelerinizle oynamayı deneyebilirim. O yüzden yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.